Frankenstein varyantı Covid on dokuzun omikron kökenli farklı alt türlerinin birleşerek ortaya çıkardığı melez bir varyanttır. Bu varyant farklı alt türlerin genetik özelliklerini taşıdığı için bağışıklık sisteminden kaçma potansiyelini artırabilir ve bulaşıcılığını yükseltebilir. Şu ana kadar yapılan gözlemler Frankenstein varyantının ciddi hastalık riski oluşturup oluşturmadığı konusunda kesin bir sonuç vermese de daha kolay yayılabileceğine dair güçlü veriler bulunmaktadır. Frankenstein varyantı enfeksiyonunda görülen belirtiler klasik Covid on dokuz semptomlarına benzerlik gösterse de bazı farklılıklar da ortaya çıkar. Frankenstein varyantında genel olarak bildirilen belirtiler şunlardır: Boğazda tahriş ve ağrı, ses kısıklığı veya ses tonunda değişiklik, yüksek ateş, kuru ya da balgamlı öksürük, burun akıntısı veya burun yanması, şiddetli halsizlik ve yorgunluk, baş ağrısı, iştahsızlık veya hafif sindirim problemleri. Bazı hastalarda semptomlar hafif seyrederken bağışıklık sistemi zayıf olan kişilerde daha ağır bir tablo görülür. Özellikle nefes darlığı, göğüs ağrısı veya yüksek ateş gibi ciddi belirtiler geliştiğinde vakit kaybetmeden tıbbi yardım alınmalıdır. Şu anda Frankenstein varyantına özgü geliştirilmiş bir tedavi protokolü bulunmamaktadır. Tedavi süreci diğer Covid on dokuz varyantlarında uygulanan yaklaşımlarla benzerdir. Ancak aşılar hala önemli bir savunma aracı olarak kabul edilir. Konunun devamı ve ayrıntıları Sağlıkta Yenilikler YouTube kanalında.